Soma Nakliyeciler Kooperatif Başkanı Doğan Vural'la birlikteyiz. Başkanım, burası için Türkiye'nin en büyük kooperatifi, hatta bir numarası deniliyor. Nedir bunun sebebi?
Kooperatifimiz her şeyden önce çok eski bir kooperatif. Kuruluş yılı bin dokuz yüz yetmişli yıllara dayanıyor. O günden bugüne yönetilen abilerimiz ve biz bütün kooperatif ortaklarımızın akaryakıt ve yedek parça ihtiyaçlarını gideren, e, büyük yatırımlara girişen bir kooperatif. Kooperatifimizin bir kere üç tane yedek benzinliği var. Kooperatif büyük olunca dertleri de büyük. Yani bu bunu getiriyor zaten. E, şu anki içinde bulunduğumuz bir enerji sektöründeki olan daralmadan dolayı biz de etkilendik. Şu an zor bir süreç gidiyor, yani zor bir süreçteyiz. Ama bunu da aşarız, aşılır diye düşünüyoruz en kısa zamanda.
Zor bir süreç dediniz de kısaca bir açar mısınız?
Termik santraller kazanamayınca kömürü üreten madenler de para kazanamıyor. Üreten ve tüketen ikisi de para kazanamadığı için haliyle taşıyanın da para kazanması veya işini sürdürülebilir hale getirmesi mümkün değil. Bundan dolayı biz bayağı bir sıkıntılıyız yani. Şu an bir de ülkedeki durumdan dolayı girdi maliyetlerimiz aşırı yüksek. Yani şu an araçların bakımları, onarımları, yedek parçaları, her şeyi aşırı derecede pahalanıyor. Kasko, sigorta hakeza, yani o tür olaylar da çok pahalandı. Ama bizim nakliyelere biz istediğimiz oranda zam alamıyoruz. Ama önümüzdeki süreçte bunun düzelebileceğini düşünüyoruz. Yani inşallah en kısa zamanda atlatırız diye bakıyoruz.
Efendim, bir numara olmanızı uzun yıllar daha sağlayabilecek misiniz?
Kesinlikle, yani bizim Türkiye'nin en hareketli bölgelerinden birindeyiz. Yani şu Soma enerji bakımından en hareketli bölge. Ha, bugün için belki biraz sıkıntılı ama önümüzdeki dönemde biz bunu aşarız. Tekrar yine bu bir numaralı olma e, iddiamız devam eder yani kesinlikle.
Masanızda olan bir proje önümüzdeki dönem için ne planlıyorsunuz? Yani kooperatifi nereye taşımak istiyorsunuz?
Önümüzdeki dönem için kooperatifimizi bir kere her şeyden önce demiryolu taşımacılığıyla entegre etmemiz lazım. Yani onu e, başarmamız lazım, ona başlamamız lazım. Onun için de büyük yatırımlar gerekiyor ama bunu nasıl yaparız? Yani bir yere getirmemiz lazım ama Karayolu taşımacılığıyla demiryolu taşımacılığını entegre ederek, yani buradaki kömürlerin yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi demiryoluyla taşınıyor şu an. E, yakında organize sanayi olacak. Yani burada organize sanayi oldu mu bu demiryoluna olan ihtiyaç da eminim ki daha da çok artacak. Bizim bu sistemin içinde kesinlikle olmamız lazım diye düşünüyorum. Yani onunla birleştirirsek sanki daha uzun süre devam eder diye düşünüyorum. Ama tabii hayırlısı yine de.
Kooperatife baktığımızda efendim yüz yetmiş kişi çalışıyor yaklaşık çalışan olarak ve arsalar
Tabii evet. Yedek parça e, tedariği var. Yedek parça tedariği deyip geçmeyin. Yedek parça tedariği gerçekten ağır bir durumdur. Yani parasal olarak da onun takibi, tedariği sorundur. Bir de biz sigorta kasko olaylarında ortaklarımızla tabii elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
varsınız.
Yani orada da bayağı etkiliyiz. Etkili olduğumuzu düşünüyoruz veya görüyoruz, yani durum öyle. Genel olarak iyiyiz yani. Çok büyük bir sivil toplum örgütü. Bir de biz kurum olarak, kooperatif olarak buradaki ilçedeki camidir, okuldur, e, herhangi bir devlet kurumudur. Elimizden geldiği kadar imkanlarımız çerçevesinde yardımcı olmaya da çalışıyoruz. Ekonomik olarak, ne bileyim sosyal olarak ne gerekiyorsa yani elimizden gelen geldiği kadar maddi manevi destek olmaya çalışıyoruz. Şu anki arz talep dengesi bozuk olduğu için bizim girdi maliyetlerimiz aşırı yüksek. Yani bugün lastiğimize, sigortamıza, kaskomuza, diğer bütün giderlerimize aşırı derecede zam geldi. Ama nakliye fiyatlarımız aynı oranda yükselmiyor. Yükseltemiyoruz. Olmuyor. Neden? Çünkü arz talep dengesi bozulmuş. Yani iş bir tane, yapacak adam üç tane. Böyle olunca da haliyle bunu yükseltmek gerçekten güç. Bu geçtiğimiz yıllarda bunun tam tersiydi. Yani iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç yıllarında arz talep dengesi çok iyiydi. Yani o zaman kamyon bulmakta, nakliye bulmakta çok zorlanırlardı. Biraz daha şansımız iyiydi. Ama bu iki bin yirmi dört yılı maalesef ki enerji piyasasındaki olan daralmadan dolayı gerçekten en büyük sıkıntımız girdiler. Yani girdi maliyetlerimiz aşırı yüksek.
Doğan Başkanım, Türkiye'de kapasite anlamında, ciro anlamında bir numaralı kooperatifsiniz. Dolayısıyla yedek parça konusunda da iddialısınız zannediyorum.
Evet.
Ee, burada sizi iddialı yapan nedir efendim?
E, kooperatifin ortaklarının değişik arabaları olmasına rağmen bütün araçların yürür ve mekanik bütün ihtiyaçları bizde mevcut. Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında.
Evet.
Yani motor malzemesinden, şanzıman malzemesinden, aktarma organlarından, lastiğinden, fren malzemesinden ne gerekiyorsa birçok malzememiz mevcut. Yani bu birçok kooperatifin tedarik edemediği, birçok kooperatifin yapamadığı e, hem ucuz fiyattan hem istediği kadar malzeme bizde var. Yani ortaklarımıza hizmet olarak sunduk bunları.
Kaç kalem diyebiliriz yaklaşık?
Yaklaşık yedi bin kalem falan mal var. yetmiş yedi bin adet. Yani her maldan fazla olduğu için yetmiş yedi bin falan adet civarında bir malzememiz var.
Evet. Ve iddialısınız kooperatif olarak.
Kesinlikle, kesinlikle. Birçok kooperatifte olduğunu düşünmüyorum, zannetmiyorum, bilmiyorum yani o kadar da.
Tabii çok güzel bir hizmet.
Evet, evet, gerçekten iyi bir hizmet.